Herkese merhaba. Bugün Ramazan'da oruçlu oruçlu bir PES videosu gelecek. Bugün yanımda arkadaşım Salih de var. Kendimi gösteremediğim için kusura bakmayın. Salih bugün o da kendini şey yapamadı. Uzun zaman sonra kamera olayı düzelecek. Kendi videolarımı kamerayla çekmeye başlayacağım. Bilgisayarda kameraya çekiyordum. Ses sorunları için özür dilerim. Bugün PES videosu için bir 5 like 6 like atsanız yeterli. Zaten böyle videolar geliyor mobil oyun olduğu için. Şimdi videomuza geçelim.
Geçelim. Hadi.
Salih, ben bir oyun planına bakayım da ya da maça gidelim direkt. Arkadaşlar maç ayarlarını şey yapacağız. Salih, neden Celtic?
Ne?
Neden Celtic'i seçtin?
Ya. Oy. Oy. Kral.
Öyle mi?
Evet.
Arkadaşlar deli zannetmeyin, yanımda arkadaşım var yani onunla konuşuyorum bu arada onda.
Değişik.
Videoyu kanala abone olup like atmayı, yorum yazarsanız işte biliyorsunuz 80 aboneye şey kalsın artık ve biz de bir abone sevinci görelim, değil mi Salih?
Evet.
Ben istemiyorum arkadaşlar, arkadaşım istiyor. Tamam, ben formamı seçtim. Sen de seç istiyorsan. Maça başlayalım.
Tamam, hayır, hayır. Hadi başla.
Tamam. Topu seçiyorum.
Başarılar Kuzeyciğim.
Başarılar Salih. İşte şimdi bir videoya geçelim. Bum dedik, oyun ekranımız geldi. Ümidi'yi bilir misin Salih?
Ne?
Ümidi'yi bilir misin?
Evet evet.
Benim kadrom böyle arkadaşlar, teknik direktörden dolayı böyle yani. Salih'in kadrosunun böyle olduğuna bakmayın. Benim kadromda 70 liraya yatırılmış, 70 liraya yatırılmış kadro yani. Ama buna bakalım. Salih'te bir şeyler var. Şimdi maçımıza geçelim.
Hadi Kuzey başlat videoyu.
Bak şimdi maç yapacağız Salih. Neyini yapalım Salih? Dur daha başlamadım.
Hiçbir şey.
Hiçbir şeyine mi? Kazanırsam sana 20 lira vereceğim. Başla.
Yemin et.
İyi, evet yemin. Ama kazanırsan dedim ben sana yani.
Tamam.
Kazanmazsan.
Video başladı değil mi?
Evet başladı Salih. Ah be.
Can Allah.
Arkadaşlar ellerim telli olduğu için böyle yani. Yoksa Salih'i çok pis yenerim.
Osman Dembele gidiyor.
Gidemez Dembele.
Dembele.
Nereye gidiyorsun Dembele?
Lan pas verecektim orada ya.
Dembele bir yere gidemez. Dembele, Messi gidiyor. Messi, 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 ne yapıyorsun?
Messi. Fletcher.
Fletcher.
Fletcher aldı.
Sende de mi var Fletcher?
Evet. Achraf Hakimi. Hadi Osman Dembele'yi gör.
Girdi araya Mars Andre Ter Stegen. Allah Allah.
Aha.
Yardım Offside.
Faul verdi ya. Ne faulü kar?
Ha faul mü? Ben offside uyardı.
Evet, faul verdi. Hakem kelliğinden dolayı bir şey demiyorum ama çok kötü bir şey yaptı arkadaşlar.
Ben offside zannettim.
Bu gol olsun. Kanalı senin üzerine yapacağım Salih.
<laughs>
Hadi. Tam bu gol olsun. 20 lira yerine 50 lira. Bak olmaz işte öyle şeyler. Allah Allah.
Lan direkt.
Lan!
Hayır offside direkt.
Lan oğlum Messi nereye gidiyorsun ya? Ellerim terli olduğu için böyle arkadaşlar yani kusura bakmayın.
Şut.
Ya kardeş.
Neymar. Vinicius. Pedro Porro.
Salih ayıp şeyler konuş.
Of Ronaldo babası var.
Salih ne yapıyorsun?
Ne?
Hani çok kötü oynuyordun?
Sen mi?
Sen.
Yo ben iyi oynuyorum ya.
Bize niye o zaman prim kasıyorsun? Hıyar.
Ya çok kötü açtın.
Çok kötü maçın. Gol oldu ama. Aa olmadı. Salih.
Messi.
Lan oğlum nasıl?
Gol!
Drogba attı maalesef, üzgünüz.
1-0, 1-0.
Drogba attı. Messi ne biçim kafam var oğlum ya.
David Beckham. Osman Dembele oynadı. Dembele.
Ya arkadaş çok kötü takım ya.
David Beckham yine araya girdi.
Ya abi Zico koşmuyor ya.
Yo seninki. Çok kaleciler.
Abi ben nasıl oynuyorum? Ellerim terli olduğu için söylüyorum arkadaşlar. Yoksa Salih hile yaptı.
Yo benimki de terli.
Salih hile yaptı arkadaşlar.
Benimki de terli.
O yüzden biz maça tekrardan başlayacağız değil mi Salih?
Yo.
Öyle bir şey var oğlum.
<laughs> Ya yok. Del Piero.
Del Piero. Aferin. Ya abi ya ne yapıyorsun ya? Ya kanka bu kadar kötü bir şey olmaz. Salih paraları yatırdı. Lan lan lan.
Yok ben yatırmadım.
Ya abi Salih zamanı oynuyor. Bizim oyuncular da kafa çalışmadığı için böyleler işte.
Anlamıyorum.
Bir tane şutum vardı, bir tane isabeti bulmuş. Salih bence hile yaptı. Hile yaptı diyenlere videomuzu
Yok. Yok.
ben bir şey yapayım da bir değişiklik yapayım.
Yapmadım yapmadım.
Bu tek değişiklik sana yeter.
Seni tek görüyorum. Zaten teksin.
Büyük laf ettin ya.
Yenilecek miyim diyorsun?
Evet.
Video bitince konuşuruz Salih.
<laughs> Tamam.
Allah! Ama güzel başladık da maça, bir tempolu yaptık yani.
Amanım.
Amanın mı?
Amanım.
Keloğlan çok izlemişsin. Ama bir daha Keloğlan izleme, yasaklarım. Çünkü diğer Fletcher kaptı onu.
Kedi.
Çünkü diğer Fletcher kaptı onu ama kapamaz. Lan buna nasıl geçiyor bu ya? Ya abi nasıl geçiyor ya? Salih abartma sen de ya.
Beckham.
Kaç tane Ümidi izledin, sese gel izledin Salih.
Ya abartıyorum.
Sese doğru gelin gel.
Uzaklardan şut.
Öyle gol olmaz.
Taktik.
Ben şimdi bir kastı herhalde ama benimki senden daha fazla FPS alıyor hoca. Çıkın çıkın ileri dedi.
Bilmiyorum ben de.
Fletcher dedi. Fletcher'la çıkıyor ileri. Şimdi Fenerbahçe geldi. Fenerbahçe offside. Abi çıldır. Aa, kaydı başlatmayı unuttum ama bak görecekler şimdi takipçiler. Arkadaşlar kanala abone. Salih sen niye geçiyorsun? Terbiyesiz misin oğlum?
Yok. Yok. <laughs> Ya Kuzey bir şey diyeceğim de. Ya Del Piero kazma ya.
<laughs> Da emin misin? Bak şimdi benim taktikte de kazma Del Piero. Abi ne yaptın?
Bu kendi kale. <laughs> Oha Kuzey.
Lan oğlum hayvan gibi kasıyor. Neden? Benimki senden daha yüksek ve daha şey kasıyor ama benim seninki kaç FPS?
60, benimki de 60.
Benimki 75 değil mi lan benimki? Bakarız. Oğlum bu ne ya? Bak offside hoca da biliyor seni.
Offside, offside. Kuzey neler oluyor Kuzey?
Ne oluyor Salih?
Yeniliyorsun. Abo bak hata gelecekti.
Gelmesin aman. Aman.
Kuzey ben bence boş boşuna uzatmaları açmışım. Zaten yenileceksin.
Aynen. Harikasın kardeşim ya. Açma ama.
Bak İstanbul geliyor, gol attı ya gol.
Lan lan lan.
Lan devam ediyor.
Ronaldo. Ronaldo. Salih sözünü geri al hoca. Cristiano. Cristiano. Cristiano Ronaldo'nun böyle bir golüne şahitlik ettin Salih. Salih gol nasıl?
Efsane. Nasıl açtın ortayı ya?
Tabii oğlum. Bak şimdi.
Çok güzel açtın.
Allah Allah ya. Kimle açmışım? Ama çok ayak dışı atmış. Kim atmış onu ya? Bakarız şimdi dur.
Lafını geri aldı. Kim açmış acaba? Dur bakarız. Valverde girdi oyuna.
Lan.
Lan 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 lan. İşte bu Matthijs de Ligt. Salih asisti Asensio yapmış biliyor musun?
Ha.
Asensio. A Bensio. Hani anladınız mı espriyi?
<laughs>
Harikasın kardeşim. Lan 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 lan.
Ya aga. Vinicius. Ya aga orada biter mi ya?
Biter tabii oğlum.
Tamam.
Kaleci kurtardı ya. Allah Allah. Bak geçme çocuk ya. Allah Allah. Salih şu an yaptığın şeyler iyi değil yani.
İyi iyi.
Allah.
Mbappe gidiyor. Mbappe.
Mbappe nereye gidiyor bir dakika? Mbappe bir yere gidemez ki.
O zaman amo.
Mbappe. Aynen.
Çok fena açtı.
Allah!
Lan.
Allah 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 Allah. Çok güzel geldik. Bak kaç aydır oynamıyorum. Ama seni yeneceğim.
Ben de oynamıyorum.
Allah. Emin misin?
Evet.
Arkadaşlar Salih yalan söylüyor.
Hayır vallahi oynamıyorum.
Dur bir dakika bekle. Bekle bekle. Heh, sağ ol. Abi ya.
Bekliyorum.
Tamam tamam bekle. Bekleme, devam et sen. Bak ben de bekledim. Heh. Bak ben normalde bu maçın 80 abone demiştim. Ama takipçilerimiz yüksek güzel bir şey ya Allah.
Aa!
Takipçilerimiz abone artışı yaptığı için, güzel yorumlar getirdiği için
Teşekkürler.
Salih de arkadaşlar lan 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 Allah.
Abonelerimiz.
Oh. Çok korktum biliyor musun bir an? Neymar. Zuppa Neymar.
Ve penaltılara gidiyorlar.
Penaltılara gidiyoruz arkadaşlar. Bak sonradan isabetim artmış.
Kıran kırana bir maç oluyor.
Bum dedik oyun ekranımız <laughs> geldi gençler. İlk sen misin?
Evet.
Arkadaşlar bu penaltıyı kurtarırsam kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kanala like atın, abone olun, yorum yazın. Salih'e mutluyuz. <laughs> Şaplak City miydi? Evet.
Salih nereye atladın? Salih aferin.
Hadi.
Sen sol köşesin Salih.
Hayır.
İşte bu kadar basitsin Salih. Sağ köşeye gol geldi mi? <laughs> Gol oğlum, gol gol. Ben bu oyunun kitabını yazdım. 13 yaşındayım. 13 yıldır PES oynuyorum.
Hepsini atıp maç berabere mi bitti?
Evet. Kaç tane attım Salih sana?
Attı bu arada.
İşte bu.
Ya.
İşte bu. Böyle bittin bittin Salih.
Oo. Atamazsam bitiyor. Atamazsam bitiyor.
Atamayacaksın ve arkadaşlar Salih atar diyenler bir yazsın. Atamaz diyenler iki yazsın.
Zaten kurtardı. Bak kurtardı. Ya hayır ya.
Bitti bu maç. Bitti bu maç. Bitti bu maç. Şampiyon Fenerbahçe oluyor. Tabi paralel evrende. Ama biz de Fenerbahçeliyiz. Yani Salih maçı kazandım öncelikle. Ne demek istiyorsun?
Tebrikler.
Arkadaşlar Salih ağlayarak maçı kaybetti. Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum.
Ya ne aldın ya?
Arkadaşımla güzel maç yapmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Ne yapıyorlar Salih? Kaç like atıyorlar?
Bunun devamı gelmesi için 6 like geliyor.
Tamam, bir tane de yorum atın. Araya da abone sıkıştırın.
Ya abone,
Bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like at.
bildirim zillerini açın.
Tamam Salih. Kanala abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Yeni videoda görüşürüz.